Şekilde gösterdi evimizin haritalandırmasını. yetmiş sekiz metrekare temizlik alanı olarak belirledi. Uygulama üzerinden odaları ayırabiliyorsunuz. İlk haritalandırdığında salonu, yatak odasını ve koridoru bir oda gibi göstermişti. Biz bunu bakın şu şekilde ayırdık. Şurada ayır yazıyor. Ayıra tıklıyoruz. Ayırmak istediğimiz bölgeye şöyle bakın dokunduğumuz zaman çizgi çekiyor. Bunu yukarı aşağı alabiliyorsunuz şu şekilde. Bakın mesela şuraya tekrardan şöyle yapalım. Evet. Mesela şu şekilde salonumuzu ayırdık. Siz de bu şekilde ayırabilirsiniz. Veya tam tersi şurada birleştir diyor. İstediğiniz odaları birleştirebilirsiniz. Mesela şöyle işaretleyelim. Ben mutfağımla oturma odamı birleştirmek istiyorum diye bunu böyle şuraya tike bastığınız zaman o iki odayı birleştirecek. Yani ikisini aynı anda süpürecek.